Kolay gelsin başkanım.
Sağ ol Nezir abi. Hoş gelmişsiniz abi.
Sağ olasın. Bu Süt Üreticileri Birliği Flake Yem Üretme Tesisi yapılıyor.
Evet Nezir abi, aynen.
Buranın kapasitesi ne kadar olacak?
Nezir abi, öncelikle bizi ziyaret ettiğiniz için teşekkür ederim. Develi'de her zaman Develi'nin sesi oluyorsunuz.
Teşekkür ederiz.
Biz burada fleke tesisi kurduk. Öksüt Madencilik, Orhan Kalkınma Ajansı, Kaymakamlık, İlçe Tarım Müdürlüğü ve belediyemizin maddi ve manevi katkılarıyla oldu bu iş. Sağ olsun onlara çok teşekkür ediyorum.
Evet.
Şimdi bir 300 metre bir kapalı alanda bir bina oluşturduk. Binada
Günlük
bugün kurumları başladı inşallah. Günlük 100 ton kapasiteli bir üretim yapacağız burada. Arpa, mısır ve mısır üretimi yapacağız.
yani flake nasıl flake mısırı şişiriyorsunuz sonra presliyor musunuz?
Evet. Mısırı şimdi hayvanların sindirimi için fleke çok önemli. Şunun için önemli. Sindirimde normalde kırma veya ezmelerde kullandığımızda sindirim olayı %30 civarında bir düşüş yaşıyor. Ama fleke tesisinde mısırın yumuşatılıp ondan sonra tekrardan ezilip pişirildikten sonra sindirimi %80'lere ulaşıyor. Onun için biz de böyle bir tesisin bu bölgeye ihtiyacının olduğunu düşündük. Zaten alanda mısır ekiciliği çok fazla olduğu için biz biraz daha danelik mısıra yönlendirelim de en azından bölgede üretim dengeli olsun. İhtiyacımıza da karşılık versin diye düşünüyorum.
Bölgenin yıllık mısır yani Develi ilçemizde flake yem kesif yem oluyor.
Evet, aynen.
İhtiyacı ne kadar harcama oluyor?
Nezir abi, Develi'de şimdi günlük 180 ton civarında bir fleke ihtiyacımız var. Develi için konuşuyorum.
Yani 60 bin hayvanın günlük bir hayvan 3 kilo.
Evet. Evet, aynen öyle. 60 bin ton civarında, 180 ton civarında bir fleke ihtiyacı var Develi'nin. Biz de bunun günlük 100 ton kapasitesini bu kuracağımız tesiste inşallah karşılayacağız. Bu sayede hem tarım sektöründe tarımın gelişmesini sağlayacağız danelik mısır hususunda. Çünkü bizim buradaki üreticilerimiz danelik mısır yetiştiriyorlardı. Kayseri'de sadece bir yem fabrikamız var. Sadece oraya veriyorlardı veya Adana'ya gönderiliyordu. Artık buradaki ham maddemizin dışarıya çıkartmadan burada işleyip üreticilere servis etmeyi düşünüyoruz.
Yıllık Develi'nin ihtiyacı 65 bin ton öyle mi?
Evet, yıllık 65 bin ton civarında bir tüketim var.
Siz bunun
Günlük olarak da 180 ton civarında bir burada tüketim var. Bunun 100 tonunu biz üreticilere karşılayacağız nasip olursa. Geri kalan kısmında artık ikinci bir flek tesisi mi?
65 bin tonun da yarısını mı?
Evet evet. %50'si bizim yani. Bizim fleke tesisine ait olacak. Develi'nin %50 kesif yemle karşılayacağız.
Ne kadar süre içerisinde hayata geçer burası?
Biz bir ay içerisinde inşallah düğmeye basıp bir ay sonra tekrardan sizi buraya davet edip Üretimin banttan geçtiğini göreceğiz nasip olursa Nezir abi.
Teşekkür ederim.